Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Manisa Merkez başta olmak üzere açtığı sondaj kuyularıyla su sıkıntısı yaşayan yerleşim yerlerinin problemlerini ortadan kaldırmayı hedefliyor.
Biliyorsunuz girelim olmadı. Zaten
İçme Suyu Dairesi Başkanlığı ekipleri yürüttükleri çalışmada Manisa merkezde Kayapınar bölgesinde 2 adet, Çapaçarık bölgesinde 3 adet, Ilıca ve Akpınar'da da 3'er adet olmak üzere yeni sondaj kuyuları açıyor. Bu kapsamda çalışmaları yerinde inceleyen MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer, yeni açılan sondaj kuyuları hakkında İçme Suyu Dairesi Başkanı Fevzi Demir'den detaylı bilgi aldı. Çalışmaları yakından takip ettiklerini de dile getiren Aydınyer, Manisa'da yaşanan kuraklığa değindi ve su tasarrufu çağrısı yaptı. İçme Suyu Dairesi Başkanı Fevzi Demir de su sıkıntılarının yaşanmaması için alınan önlemleri anlattı.
Yaz aylarındaki su ihtiyacının artmış olmasından dolayı zaman zaman Manisa merkezde su sıkıntısı yaşanabiliyor. Bunun önlemlerini almak adına planlamalarımızı yaptık. Gerekli jeolojik etütlerimizi tamamlayarak Kayapınar bölgesinde 2 adet, Çapaçarık bölgesinde 3 adet, Ilıca ve Akpınar'da da 3'er adet olmak üzere sondajlarımızı, su kaynaklarımızı takviye ediyoruz. Bu konuda Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Cengiz Ergün'ün talimatlarıyla bu çalışmalar başladı. İlk kuyumuzu da açmış olduk. Şu an itibariyle bu kuyudan yaklaşık 40 litre saniye su aldık. Diğer kuyularla beraber, diğer kuyuları da önümüzdeki aylarda sondaj çalışmaları aralıksız bir şekilde devam edecek inşallah. Ve yaklaşık önümüzdeki sene su kaynaklarımıza 5 milyon metreküp ilave su temin etmiş olacağız. Bu da yaz aylarında ve kuraklık zamanında bizi bir nebze de olsa rahatlatacak inşallah.
Böyle yapalım.